Kas çekmesi özellikle alt taraftaki, alt ekstremitede, alt taraftaki kaslarımızda görülen bir durumdur. Özellikle alt baldır kaslarımız ve diz altı kaslarımız büyük kaslar olduğu için bunların ani zorlanmalarında veya devamlı aynı pozisyonda durmaya bağlı olarak kaslar belli bir süre sonra kendi pozisyonundan dolayı kısalmaya başlar. O kısalık da uzun vadede öne eğilmelerde, koşmalarda, yürümelerde kas çekmesi veya ağrı olarak kendini hissettirir. Bu tür durumlarda iki tane büyük kasımız var. Hamstring kası dediğimiz kalça ve diz arasındaki kas. Bir de dizle ayak bileği arasında aşil dediğimiz kaslar. Bunların kısalığında genelde düzenli bir egzersiz programı ki bu en az yirmi gün olmalıdır. Beraberinde kas gevşetici ve ağrı kesici ilaçlarla beraber germe egzersizlerinin yapılması kasların yavaş yavaş yirmi günü bulan bir süreçte boyunun uzamasına ve sonrasında devamında da yapılması gereken egzersizlerle aynı kas boyunun aynı sabit pozisyonda kalmasına bağlı ağrıların gerilemesine yol açar.